Maşallah kediler, maşallah bak. Fenerbahçe Galatasaray maçı bitti bak. Bu köşeyi bitirmişsiniz bile bak. Burası kalmış. Ha. Onun da zaten bir kısmı bitmiş. Bu tamamen bitmiş bak. Bravo. Ali Koç, Ali Koç, zavallı Koç. Paranla rezil oldun. Tam da kedilerin mamasını kontrol ederken bak. Gece gündüz burada da trafik var bak. Bravo. Ali Koç bak. üç sıfır kaybettin. Beraberlik için oynasak biz de kaybetmiş olacaktık. Beşiktaşlı olarak. Ve burada da birileri de bağırışıyor. Şu burada değil de bu tarafta. Ha. Bravo. Bağırışma da olmayabilir. Galatasaraylılar kutlama da yapmış olabilir. Bravo kediler, bravo kuşlar. Aferin bakın. Hem siz besleniyorsunuz hem de biz rahat rahat maç izliyoruz demişim. İşte o olay bak bu. Orijinal dijital keyfi. Aydın abiden karidesler, kalamarlar, alkolsüz meyve kokteylleri, Türk, Türk kahveleri. Olay bak bu. Millet evine arabasıyla geliyor. Bir dünya para veriyor demiş. Oh canıma değsin. Ben buradaki mekanlardan güzel sistem kurdum. Aydın abi sayesinde. Ha, bravo. Onların küçük evi varken benim onların evinden altı misli evim var. Bravo kediler sayenizde.